Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Yani orijinal Brawl Stars oynayacağız. Evet. İşte başlayalım. Evet. Başlayalım. Arkadaşlar, Brawl Stars'a yeni etkinlik denmiş. Brawl Stars'a yeni etkinlikler denmiş. Beyin şeyler de denmiş. İşte bunu açtık. <laughs> Bunu açıyorum. Elması açıyorum. İşte. Yeni şeyler. Neden iş? Bakalım. Arkadaşlar. Bunun adı neydi? Evet, adı öyleymiş. Oo, hem de acaba karakter ne olur? Ne olur? Bir karakter. Hadi. Aa, karakterden yiyecek. Sandy 3 puanı. Bunu açtım. Ha. Rosa'nın yeni kostümü. Rosa'nın kostümü denmiş. Rosa'nın yeni kostümü denmiş. Aa, ben dostluk maçını mı oynuyorum? Dostluk maçı kurmuşum. Onu açtım. Ya ne arıyorum? Bir ultisini kullandı ya. Yani bir aksesuarını kullandı. Bir ultisi, yani bir aksesuarını kullandı ya. Spike. Bir Spike. Hepsi varmış yani.
Evet. Sizden niye başlıyorum? Oo, ulti kullanmalıyım. Piper'da ulti kullanmalıyım. <laughs> Ulti kullanacağım. Ya. Ha? Allah Allah. He? Piper aksesuarı. Oo, boy güçlendirebiliyorum. Aksesuarını açamadım. Ama bir dahakini açalım. Evet, oyuna başladım. Bunu açtım. İyiyim işte ya. Elmas, elmas. Mavi tara. Mes istediğiniz çok teşekkür ederiz. İndirimleriniz kaçın hareketi ücretsiz abone olun. Zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Güle güle.